Selo, bugün karakter değiştireceğiz, biraz sıkıldım çünkü. Bu arada bu Erko sesi benim sesim değil. Başlayak, video çekeceğim, dur be. İlk karakteri değiştireceğim. Bu yüz olmasa olmaz, uzun zamandır bu var. Bu saçı kullanmak istiyorum, diğeri sıkıyor çünkü. Eski kombinimi yapacağım. Nerede bu lor üstü? Buldum sonunda. Sonunda, hemen yanımda alt. Çiçek neredesin? Allah bu ne? Yanlış yere bastım. Ben buna elmas top almak yerine direkt limon erkeğini alacağım, o kulaklık çok güzel. Bizim eldiven nerede acaba? Buradaymış, hehe. Bunu kullanacağım galiba. Buldum seni kız. Kulaklığı değiştirsem mi acaba? Yok ya, bu iyi. Neyse, sıkıldım biraz, devam edek. Bu arada artık daha fazla uzun video atacağım. Kaydedelim ikinciye. Başka kombin yapacağım şimdi, aklımda bir şeyler var. Bu biraz kötü sanki. Nerede bu kromi üstü? Ah be, Javoneli. Aşırı kırmızı. Buldum, yes. Şimdi gelelim, çok fazla siyah olmasın bence. Nerede bu alt be? Bunun kırmızısı. Ay, nerede bu? Buldum sonunda. İpucu vereyim, alevli ayakkabı.
Bu değil, eksi 30. Bu arada puanın 100. İşte bu artı 50. Buna kaydediyorum. Şimdi sıra diğerinde, hangisini yapacağım sence, mavi mi sarı mı? Cevap hiçbiri, bu sadece kandırmaydı, artı puan veya eksi puan yok. Son bir tek seçmem lazım galiba. Bu olmaz ya. Neyse, şimdi kedimin nasıl evden kaçtığını anlatacağım. Bu arada sıkılmayın diye anlatıyorum şimdi. Evde temizlik var, temizlikçi hep kapıyı açıyor, camı açıyor ve kedi hep atıyor, sinir oluyorum ona ve işte kere daha sağa savurdu kediyi ve bıraktığı yer açık, tamam mı, kedi dışarı çıktı ve başka kedi onu çizdi. Sonra annem dedi ki kızım kaçtı. Getir onu dedi, ben de sinirle kediyi aramaya çıktım. Neyse ki kedi çok çizmemiş en azından. Sonra temizlikçi bana trip attı ve devam etti. Ben geldim ve annem Leo'yu odana al kaçmasın dedi, ben de tamam dedim, bu kadar. Güzel oldu sanki. Bir de çanta taksam tam olur be. Bir sürü çanta var, hangisini taksam ki? Of of of. Bu nasıl ama çok oldu. Kanat mı taksam ya? Bu güzel. Bu iyi ya. Kaydedek. Neyse şimdi soruyorum, sence kırmızı mı yoksa mor mu? Cevap kırmızı, kırmızı dediysen artı 50 ama mor dediysen 20. Bu arada kırmızı kıyafeti kaydetmeyeceğim. Videoya kendi sesim ile devam edeceğim, bilginize.
Neyse. Evet arkadaşlar, size kendi sesimle devam edeceğim.
Devam ediyorum zaten. Hemen bunu kullansam mı acaba? Ama bunları kullanmayayım. Neyse bir hikaye daha anlatayım. Çok sıkıcı bir video olacak çünkü. Galiba öyle düşünüyorum. Şimdi bir tane ne? Bir sürü hikayem var. Niye anlatsam ki? Ha. Şimdi ben anaokuluna gidiyorum, tamam mı? <laughs> Aşırı komik bir hikaye bu. Anaokuluna gidiyorum. İşte orada bir tane arkadaşım var. Adı Ayşe. Bana kitap almış, tamam mı? İçinde yazıyor ki, o zaman ben çok garip biriydim yani. Anlatamam, o kadar şeydim. Ondan sonra böyle hediye almış. İçinde yazıyor ki merhaba Ada. Benim gerçek adım Ada biliyorsunuz. Merhaba Ada, ben Ayşe, seni çok seviyorum. Bazen birlikte şöyle şöyle şeyler yapıyoruz. Orayı anlatmak <laughs> istemiyorum, o kadar kötü. Ondan sonra bunu annem gördü. Kızım bu ne dedi. <laughs> Öyle bir şeydi ki. Anlatamam yani. <laughs> Neyse işte bir gün ben gene anaokulundayım. Ayşe'ye sordum <laughs> neden böyle yazdın? Öyle yapıyorduk dedi. Ondan sonra şey yaptı işte. Ben bir daha <laughs> bunları yazma, annem beni gebertir dedim. Ondan sonra <laughs> nasıl söylesem, bir tane arkadaşım daha var. O da bizi böyle çok kıskanıyor ama çok kıskanıyor. Ondan sonra o arkadaşım işte bizim bir eşyamızı çalmış. Ondan sonra biz bunu öğretmene söyledik. Öğretmenim eşyamız yok diye. Sonra öğretmen bütün herkesin eşyasını, yani bütün herkesin çantasını kontrol etti. O kişiye gelmeden telefon buldu birinin çantasında, tamam mı? Sonra müdüre gitti o kişi. Ondan sonra okuldan atıldı. Öyle böyleydi yani. Başka ne anlatayım? Hep anaokulu olayları şey yaptım ama. Neyse arkadaşlar işte böyleydi. Bu arada ben bir sürü kostüm <laughs> kaydettim bunu anlatırken. Neyse. Arkadaşlar sizce benim sesim mi güzel yoksa yapay zekanın sesi mi güzel? Bir de ben birazdan yemek yiyeceğim. Neden bunu söyledim bilmiyorum. Ama yani bu videoyu siz atıyorum, ben şu an cuma atıyorum. Siz perşembe göreceksiniz. Evet öyle gibi. Salladım şu an ama neyse. Yani bu videoya kadar erken atmayacağım. Limon kız erkek geldikten sonra atacağım büyük ihtimal. Bu arada bence bu güzel ya.
Ayakkabı olarak ne kullansam? Bu iyi ya. Bu iyi. Aynen bu iyi. Neyse arkadaşlar, bu arada şunu söylemeliyim. Ben o kadar şey yapmayacağım. Mesela 3 kıyafet kalacak. Çünkü onlar bir tanesi gerçek ben. Diğeri adı neydi? Diğeri öğretmen. Bir diğeri de hani vardı ya, ben şey yapmıştım. Edit yapmıştım. En sonki videomda hani bana demiştiniz ya fayiskaya değmez. O şeyi var. Yani bunları yapmıştım. Hatta devam da edebilirim kombinleri silerek. Yani bilmiyorum. Belki silerek devam edebilirim. Bilmiyorum. Ha, ben neden bu kadar bilmiyorum dedim. Neyse, bu videoda galiba 3 kere bilmiyorum dedim. Galiba. Daha fazla da olabilir. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Neyse. İşte arkadaşlar ben birazcık <laughs> köydeyim. Birazcık diğer videomda da söyledim. O yüzden o kadar video atamıyorum. Günde 1-2 video atabiliyorum. Shorts videosu 2 tane. Günde 2 tane video işte. Bu arada kuzenlerimle ilgilenmem gerekiyor. Denize gitmem gerekiyor. O yüzden saat 2-3'te atabiliyorum bu videoları da. O yüzden kusura bakmayın. Özür dilerim. Neyse. Bu arada bir tane daha soru sorayım. Sence ben bu ayakkabıyı değiştireceğim mi, değiştirmeyeceğim mi? Değiştireceğim mi, değiştirmeyeceğim mi? Yoksa aynı ayakkabıda mı kalacağım? Değiştireceksin diyorsan biraz bekle. Ve değiştiriyorum. Evet, hemen şöyle yapalım. Evet, değiştirdim arkadaşlar. Değiştireceksin diyenlere eksi 10. Değiştirmeyeceksin diyenlere artı 10 puan olsun. Zaten 200 puan falan olmuşlardır onlar. Yani bütün soruları doğru tahmin ettilerse. Neyse, biraz daha kombin yapayım. Arkadaşlar bırakacağım galiba. Çünkü çok yoruldum. Neyse. <laughs> Bu video 2 gün olacak galiba. Çünkü çok uzun. Yarım saat. Hatta daha fazla belki, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ben yemek yemeye gidiyorum. O yüzden erkek sesiyle devam edeceğim. Çünkü sesimin yemek yerken duymasını istemiyorum. Anladınız. Şimdi ben yemek yemeye gidiyorum. Erkek sesiyle devam edeceğim.
Evet, biraz ana oldu galiba. Neyse arkadaşlar, canlı açmamı isterseniz videoya 3 gelmeli, başka bir şey yok. Sıkıldım ya artık, yarım saattir kıyafet yapıyorum. Neyse, saçmaladım gene. Metin girin. Neyse, ben yemeği bitirdim, devam edek kendi sesime.
Arkadaşlar <laughs> bu arada ses gelebilir çünkü dediğim gibi köydeyim. Hatta camı kapatayım ses gelmesin.
Evet, şimdi camı kapattım, artık ses gelmez. Ben neden bunu konuşuyorum? <coughs> Her neyse. Şimdi biraz şey yapalım. Acaba ben yaz şey mi yapsam? Böyle havuza çok giriyorum bazen. Ama şimdi bu şeylere de eldiven şey yapmaz. Aynen yaz şey yapalım. Otururuz belki, iyi olur. Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz şey ne? Eldiven ne? Yorumlarda yazın. Birlikte konuşalım. Bunu kullanmak istiyorum. Ama biraz sanki pembe var, mor var. Ama şey tonları var. Biraz saçma oldu ama neyse devam edelim. Aa bir dakika, ben bunların hepsine takayım ya. Bütün kanatlara takayım ben bunu. Takmışım zaten, tamam sorun yok. Neyse devam edelim. Arkadaşlar şimdi size bir hikaye daha anlatıyorum. Dördüncü hikaye. Sus! Şimdi bir tane benim arkadaşım var, tamam mı? Şimdi onun da bir arkadaşı <laughs> var. Arkadaşımın arkadaşı var. Ne kadar da komik bir hikaye. Şimdi o arkadaşı işte bir tane şey var. Telefonda görüşürüz, tamam mı? Ondan sonra işte benim yüzümü görmek istiyor. Ben istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Ondan sonra kız çok şey yapıyor ama yani tanışmıyoruz biz o kızla. Bir de arkadaşım yurt dışında bir yerde. Sus Cino. Sonra işte arkadaşım yurt dışında bir yerde. Bir de o arkadaşı İstanbul'da. Yani ben İstanbul'da yaşıyorum tabii ki. Evet. O arkadaşı İstanbul'da. Ve o arkadaşının yüzünü görmesini istiyor. Biz de o arkadaşıyla yani yurt dışına çıkan arkadaşımla çok iyi anlaşıyoruz. Ama görmesini istiyor. Yani ben istemiyorum. Bir de bir tane daha arkadaşım var orada. O da zaten erken kapatıyor. Ben yüzümü göstermek zorunda kalıyorum. Ve bunu 2 kere yapıyorum. Ondan sonra biz onunla küsüyoruz işte. Çok anlatmayacağım. Çok fazla anlatmayacağım. Bir daha da konuşmadım. Ben yani o küsmüş mü bilmiyorum. Ama şu an başka bir yerde olduğum için yani umurumda değil artık. Allah'ım. Bu arada Cino dediğim kişi köpek arkadaşlar. 2 saattir havlıyor, o yüzden ona sus diyorum. Kusura bakmayın. Bir de şunu söyleyeceğim. Farklı bir hikaye daha mı anlatsam? 5. yok 6 oluyor galiba. Bilmiyorum işte. Bir tane daha hikaye anlatacağım galiba. Ne anlatsam bu sefer?
Düşüneyim bir. Ben düşüneyim. O sırada size izleyin bari. Yoruldum. Son iki kıyafet. Bulamıyorum. Heh, buldum. Çok iyi bir fikir. Ama biraz komik. <laughs> Şimdi ilk önce benim bir tane ablam var ama böyle kan bağımız yok. Uzaktan. Kuzen gibiyiz. Ondan sonra ben benim rüyamda onun kafasına böyle deniz anası geçiyormuş. Çok yanıyormuş falan filan. Ben bunu gerçek sanıyorum. Ama öyle şeydi, tamam mı? Çok küçüktüm. Sonra soruyorum ablama. Abla seni deniz anası yemişti. Senin kızarıklıkların geçmiş diyorum. Mal gibi. Ondan sonra yo beni deniz anası şey yapmadı diyor. Ya olmuştu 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 diyorum. Allah'ım ya Rabbim. Ondan sonra işte şey yapıyor. Olmadı olmadı diyor. Ondan <laughs> sonra annem beni ikna ediyor. Ve ikna ediyor ya, öyle böyle ikna ediyor. Nasıl söylesem, seni deniz anası ısırdı, onu değil. <laughs> Böyle yapıyor. <laughs> Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Neyse, bu hikaye de böyleydi. Ay beni bir rahat bırak ya. Kesin senin yüzünden ben şimdi gitmek zorunda kalacağım da neyse. Şu yürüyüşü hepsine yapacağım. Çünkü bu yürüyüşü kullanmayı unutmuşum hepsinde. Evet. Şimdi şuraya yapalım. Bu arada seninle çok ilgilenemeyeceğim. Üzgünüm Denizciğim. Bakalım şunu kullansak. Üf, gider misin? Video yapıyorum. Video yaparken çok sinirliyim. Kusura bakmayın. Şuraya geçelim. Burada bizi rahat bırakır inşallah, gelmez bir daha. Neyse, bunları da yapalım sonunda. Ay, bunu yapmışız. O zaman bugünkü videom bu kadardı. Zaten çok uzun oldu. Bu yüzden galiba başka bir şey yapmayacağım. Hepinizi çok çok seviyorum. Dur şununla kapatalım ya da bu değil, bu değil, bu olmaz. Bu olmaz. Ya nerede bu? Bu arada arkadaşlar o üç kalacak ilk başta söylediğim gibi.
Ve bununla kapatalım. Ay, Allah'ım. Bununla kapatalım videoyu. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi çok çok seviyorum. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bu beni daha çok ayağa kaldırıyor ve daha çok video çekebiliyorum. Zaten sizin için bir tuş, benim için her şey. Neyse arkadaşlar işte. Bugün bir sürü hikaye anlatmış olduk. Ve bir sürü kıyafet kaydetmiş olduk. Hem siz görmüş oldunuz hem ben görmüş oldum. Bence gayet güzel bir videoydu. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz.